ये silsila.
Gidelim Ruhan.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ruhan, bunu yapmana gerçekten gerek yok. Benim evimde kalabilirsin.
Hayır Vir, burada kalmalıyım. Eğer gidersem insanlar benim hatalı olduğumu düşünecektir. Ama değilim. Yanlış yapmadıysam neden gideyim ki?
Gördün mü? Bütün bunlardan sonra bile bir şey demedi. Bu yeterince açık olmuştur Mişti. Sen yeterince zekisin. Daha ne diyebilirim bilmiyorum.
Vir, canım, lütfen gitme.
Hayır babaanne. Artık kalamam.
Üzgünüm.
Büyük anne, eğer istersen vur bana.
Hiçbir şey söyleme. Bırak elimi. Seninle konuşmak istemiyorum. Sen benim bütün güvenimi kırdın.
Radika?
Büyük anne.
Hala, ben gidip organizasyon ekibiyle ilgileneyim. Siz ikiniz eve gidin. Ben sonra gelirim.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorum. Radika'nın halini görmedin mi? Yıkılmıştı. Onu bu halde bırakıp gidemem. Burada kalacağım. Sonra giderim.
Hayır hala.
Hayır.
Onu bir süre yalnız bırakmalısın. Bugün yaşadığı onca şeyden sonra kendine gelmesi biraz uzun sürer. Hey dur. Nereye gittiğini sanıyorsun? Burayı toparlamama yardım edeceksin. Hadi. Seninle sonra konuşacağım. Kendini yetişkin sanıyorsun değil mi? O kadar büyümüşsün ki tiryaki olabiliyorsun.
Parti sona erdi. Artık ödemeyi halledelim mi?
Tamam, gidelim. Şu hesabı halledelim.
Sanırım gidip Radika'ya bakmalıyım. Onu... Ne oldu?
Hala, hadi gidelim.
Ama anlamıyor musun?
Bırak, kendi başına kalsın hadi.
Onu nasıl tek başına bırakırım?
Bir. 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 Bir, lütfen üzülme artık. Lütfen. Bak, Ruhan'dan özür diledim zaten. Lütfen dinle beni. Lütfen Vir. Konuş benimle. Vir. Konuşsana. Bana kızma lütfen, ne olur. Tamam, bir hata yaptım. Kabul ediyorum, fazla tepki gösterdim ama yapmamalıydım. Diğerlerinin değil, senin beni anlaman önemli Vir. Çok üzgünüm. Lütfen.
Hayır Mişti. Anlamıyorum. Neyi anlamalıyım? Neden böyle davrandığını mı? Ruhana davranışların sanki... Artık seni tanıyamıyorum artık. Şunu söyleyeyim Mişti. Bugün bütün sınırlarını aştın. Genellikle hep seni ve yaptıklarını anlarım. Fakat bugün anlayamıyorum. İşin aslını bilmeden ona bağırdın. Gerçekten bilmek istiyorum. Bu Mişti kim?
Vir. Vir. Vir, böyle gidemezsin. Vir, dur lütfen. Vir. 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 Vir.
Artık burada kalamazsın.
Ruhan, Mişti'nin adına ben özür dilerim. Onun neden böyle davrandığını anlamıyorum. Yani o her soruna her zaman iyi bir çözüm bulurdu. Ama onu ilk kez bu kadar sinirli ve düşüncesiz görüyorum. Belki de bu da düğün öncesi stresidir. Bize normal gelen her şeyi o fazlasıyla düşünüyor. Çok fazla tepki veriyor. Çünkü büyük ihtimalle ne yapacağını bilmiyor. Ruhan, biliyorum. Bugün olanlardan sonra sen çok üzüldün. Ama Mişti ve senin aranızdaki sorunun bitmesini çok istiyorum. Eğer sen istemiyorsan ben onunla konuşabilirim. Ne dersin Ruhan?
Ne hakkında konuşacaksın? Ha? Neden kavga ettiğimizi mi söyleyeceksin? Aramızdaki sorunun ne olduğunu mu istiyorsan ben sana söylerim. Beni yalnız bırak.
Seni anlıyorum. Ama çok üzgünüm. Gitsem iyi olur.
Pari, ben üzgünüm. Kötü bir gün geçirdin ve ben sinirimi senden çıkardım.
Önemli değil. Sen de haklısın. Sonuçta arkadaşız.
Bu hakkı kimseye verme. Kimsenin sana sebepsizce kızmaya hakkı yok. Pari, sen bir kadınsın. Kendine olan saygın her şeyin önünde gelmeli. Bundan taviz vermemelisin. Tamam mı?
Neden sinirli olduğunu biliyorum ben. Sen ve Mişti arasındaki gerginliğin son bulmasını gerçekten çok istiyorum. İkinizin birbirinize duyduğu nefretten artık kurtulmanız gerek. Mişti'nin de senin de ikimiz gibi arkadaş olmasını istiyorum.
Mişti ile benim arkadaş olmamızı mı istiyorsun? Pari, bu asla olmayacak. Aramızda hiçbir yanlış anlaşılma ya da anlaşmazlık yok aslında, tamam mı? Aramızdaki sorun bu değil.
Ne demek istiyorsun?
Yani bunu sana zamanı gelince anlatacağım.
Söz mü?
Söz. Arkadaşlarıma verdiğim sözü her zaman tutarım. Arkadaş olduğumuzu sen söyledin. Eğer öyleysek bunu seninle değil de kiminle paylaşacağım? Özür dilerim. Gidip dinlen biraz.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Bugün olanların yaşanmaması gerekiyordu. Özellikle de bugün. Neler hissettiğini anlayabiliyorum işte. Seni bu halde görmenin ne kadar zor olduğunu bilemezsin. Ben sadece hep senin yanında olmak istiyorum. Bir şey demeden sadece seni izlemek ve yanında olmak. Ve sorunlarını aşmanda sana yardım etmek. Senden tek istediğim bana yakın olman. Yanında olmak istiyorum. Ama bana bu şansı vermiyorsun.
Özür dilerim. Sana yaptıklarımdan sonra çok üzülmüş olmalısın. Bu ben değilim. Ben bilmiyorum. Anlamıyorum. Neden yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok.
Bilmek istiyorum. Neden yaptığını bilmek istiyorum. Mişti, senin bu olmadığını biliyorum. O zaman neden böyle davranıyorsun? Neden? İyi misin Pari? Söylesene. Beni korkutuyorsun. İyi misin? Lütfen iyi olduğunu söyle. Pari, sen bir kadınsın. Kendine saygın her şeyin önünde olmak zorunda. Bundan taviz veremezsin.
Sakin ol Mişti. Yaralanmadı. Sadece nemlendirici krem sürüyorum. Asıl incinen Ruhan olmalı. Biliyor musun? Ravi'yi çok fena dövdü. Neyse ki Ravi'nin arkadaşları gelip onun adına özür diledi. Yoksa az kalsın Ruhan Ravi'nin kemiklerini kıracaktı. Ben bir şey yapamadım. Ruhan ona öyle sert vuruyordu ki kendisinin de eli incinmiş olmalı. Ona soramadım ki. Biliyor musun? Bana nasıl Ruhan'la bu kadar kısa sürede yakınlaşabildiğimi sormuştun. Ruhan böyle bir insan. Hepimizi sahipleniyor. Bize zarar gelse bizi korumak istiyor. Ama artık sadece kira ödeyen bir pansiyoner.
Haklısın. Onunla çok yakınlaştık. Ve ben sadece
Bir şey mi söyledin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.